Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa payı içerisinde dört artı bir zemin kat odalı açık Amerikan mutfaklı fankoil ısıtma soğutma sistemli yerden ısıtmalı çok güzel bir full eşyalı villa izleyeceksiniz. Fiyatımız yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Bunun üzerinden pazarlığımız ve mantıklı takas tekliflerine açıktır. iki yüz metrekare kullanım alanımız var. Evimizin bir kapalı otoparkı burada elli metrekare çok güzel bir havuz alanımız var. Havuzun ön tarafta da böyle bitkilerle süslenmiş, taşırmalı bir sistem yapılmış. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Deniz manzaralı. Ön tarafımızda da geniş bir yeşil alan kısmımız var. Şenzok alanımız, ben kayar led ışıklara bayıldım. Burada da çok güzel güneş kırıcılarla böyle spot ışıklarla güzel bir alan bırakılmış. Hem böyle salon mutfak kısmınızdan kahve içebileceğiniz hem de bu tarafta da dış tarafta da güzel bir yemek masası kurabileceğimiz bir alanımız var. Hemen yan tarafta da güzel bir neyimiz var? Barbekümüz var. Hatta böyle sabit güzel bir seramiklerle yapılmış. İşçiliği de güzel olmuş arkadaşlar. Baktığımızda otopark kısmımız burada. Bu videomuz kısa anlatım. üç dakika veya dört dakikalık e, uzun videosu Şam Emlak YouTube kanalımızda. Tercihen istenirse de kış bahçesi tarzında kullanabileceğiniz bir otopark alanımız var. İstenirse de orası da yaya geliş alanı da istenirse de otopark kısmına çevrilir. Yani iki otoparkı olmak isteyenler için de kullanabilir. Evet, güzel bir video gezeceğiz. Güzel bir villa gezeceğiz. beş yüz metrekare arsa payı içerisinde dört artı bir zemin katta odası bulunan fan coil ısıtma soğutma sistemli yerden ısıtmalı. Fiyatımız yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Bunun üzerinden pazarlığımız ve mantıklı takas tekliflerine açıktır. Bilhassa Didim etrafında bir gayrimenkulünüz varsa daha iyi bir şekilde, daha hızlı bir şekilde değerlendirip takas yapabiliriz. Evet, içeriye doğru giriyorum direkt. Geldiğimizde hemen merdiven kulesinin altında güzel bir vestiyer dolabımız var. Akıllı ekran panelimiz, elektrik sistemi de burada böyle ayna tarafından da gizlenmiş. Şimdi salon mutfak alanına girelim. Girdiğimizde çok güzel bir zarafetle düzenlenmiş, mimarisi güzel olarak yapılmış bir salon mutfak alanımız var. Oturma düzenimiz oldukça şık. İki tane üçte iki tane berjerimiz. Hemen nizami şekilde T V ünitemiz, ortada bir sehpa. Hiç abartılmamış. Bazı evlerde çok büyük masalar koyuyorlar. Burada tatlı bir, şirin bir, güzel bir yemek masamız var. Hemen yan tarafta bir ayna alanımız var. Burada da salon mutfak kısmında ada bar ile kesilmiş çok tatlı renklerden oluşan da bir mutfak alanımız var. Böyle ışıldaklar içerisinde de böyle sabahları kahvaltılıklarınızı yapabileceğiniz bir ada barınız düzenlenmiş. Evet, burada davlumbaz alanımız, akıllı evyemiz, burada hemen bir e, fırın alanımız ve mikrodalgamız, buzdolabımızda, yani evin bütün e, elektronik ürünleri Bosch markadan. Çok tatlı bir mutfağımıza hadi veda edelim. Zemin kattaki odamıza bakalım. Bebeğin banyosu yok ama tercihen istenirse bence de istenmesi lazım. Buraya bir yapılabilir. Güzel bir çift kişilik yatak